Merhaba. Bugün sizlere zerdeçalın faydalarından bahsedeceğiz. Bu mucizevi baharatın sağlığınıza olan etkilerini öğrenmeye hazır mısınız? Zerdeçal yüzyıllardır geleneksel tıpta kullanılan bir baharat ve son yıllarda yapılan bilimsel araştırmalar sağlığımız için ne kadar değerli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Hazırsanız gelin hep beraber zerdeçalın bu muhteşem dünyasına bir yolculuğa çıkalım. Vücudumuzda zaman zaman ortaya çıkan iltihaplanmalar birçok hastalığın da temelini oluşturuyor. İşte tam bu noktada zerdeçal güçlü bir müttefikimiz haline geliyor. Zerdeçalın içindeki kurkumin adlı aktif bileşen doğal bir antiinflamatuar etkiye sahip. Yani zerdeçal vücudumuzdaki iltihaplanma ile savaşarak eklem ağrıları, şişlikler gibi sorunları hafifletmeye yardımcı oluyor. Düşünsenize, günlük beslenmenize ekleyeceğiniz bir tutam zerdeçal ile sağlığınıza ne kadar büyük bir iyilik yapabilirsiniz. Günümüzde güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olmak her zamankinden daha önemli hale geldi. Çevremizdeki virüsler, bakteriler ve diğer zararlı mikroorganizmalara karşı vücudumuzun savunma sistemini güçlendirmek için elimizden geleni yapmalıyız. İşte zerdeçal tam da burada devreye giriyor. Zerdeçal, içerdiği antioksidanlar ve antiinflamatuar özellikler sayesinde bağışıklık sistemimizi destekliyor ve hastalıklara karşı daha dirençli hale gelmemize yardımcı oluyor. Vücudumuzdaki serbest radikaller hücrelerimize zarar vererek yaşlanmayı hızlandırıyor ve birçok hastalığa zemin hazırlıyor. Peki bu serbest radikallerle nasıl mücadele edebiliriz? Cevap çok basit, antioksidanlar. Zerdeçal, güçlü antioksidan özellikleri sayesinde vücudumuzdaki serbest radikallerle savaşarak hücrelerimizi koruyor ve yaşlanma etkilerini geciktiriyor. Genç ve sağlıklı bir cilt, güçlü bir hafıza ve daha fazlası için zerdeçalı hayatınızdan eksik etmeyin. Zerdeçalın bu mucizevi faydalarını günlük hayatınıza dahil ederek sağlığınızı koruyabilirsiniz. Yemeklerinize, salatalarınıza, smoothie'lerinize bir tutam zerdeçal ekleyerek sağlığınıza lezzet katabilirsiniz. Unutmayın, küçük dokunuşlar büyük farklar yaratır.